Efendim iyi akşamlar. Profesör Doktor Şenol Babuşcu'yla 13 dakikaya hoş geldiniz. Bugün 4 Şubat 2024 Pazar. Zor bir hafta. Aslında beklenilen oldu mu olmadı mı hemen oraya geleceğiz. Önce Şenol Hocam'a hoş geldiniz demek isterim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Olcay Bey. Nasılsınız?
Hocam iyiyim. Siz de iyisiniz umarım.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Hocam şimdi Hafize Gaye Erkan'la başlayalım. Aslında biraz tüketilmiş bir konu gibi durmakla birlikte bence bu konunun üzerine epeyce bir hocam hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hem bu sistemin yarattığı zaafların bence uç vermiş hali. Özellikle Merkez Bankası gibi bir kurum. Neden söylüyorum? İşte Merkez Bankası'nın içinden bilgili, deneyimli, o işin hakkını verebilecek birisi yerine Amerika'dan biri geldi. Evet biraz bilgisi vardı ama deneyimi yoktu. Hırsı vardı ve kısa sürede Merkez Bankası'nda önce bir demeç verildi, magazinleşti, tepkiler oldu. Bir süreç yönetildi ve görevden alındı. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Hocam siz yıllarca bankacılık yaptınız. Şimdi de bu işin dersini veriyorsunuz. Bu yaşadığımız süreci böyle bütünlüklü anlatmak istersek sizdeki karşılığı nedir hocam?
En başta yayınlarımızda da söylemiştik. 8 aydır birkaç defa vurgulamıştım. Burada Gaye Erkan'ın genç ve tecrübesiz olması olayı meydana getirdi. Aileyi kurumun içerisine sokması hiç doğru değildi. Çok konuştuk bunu. Çok magazinleşti. Merkez Bankası gibi bir kurumun magazinleşmesi tabii ki hükümeti, ekonomi yönetimini rahatsız etti. Burada 5 yılda 5 başkan değişti zaten. Onun için 5. başkanın da değişmesi çok sürpriz değil. Daha önceden de bu istifanı bekliyorduk. Konuşmuştuk yayınlarda Olcay Bey 15 gün önce.
Evet.
Her an istifa, her gün olabilir dedik. Hatta zaten Amerika'da uzun süre kalması, 35 gün bir Merkez Bankası Başkanı'nın kalması sürpriz bir olaydı. İstifa edeceği kesindi. Piyasaları açısından bakarsak ben çok etkileneceğini sanmıyorum piyasaların. Belki ilk sabah seansında sabahleyin bir borsada bir eksi %3, %2 gibi bir düşüş olabilir ama sonra toparlanacaktır. İzleyicilerimiz panik yapmasınlar. Ben herhangi bir piyasa...
Ağa'nın sorusuna da yanıt oluyor hocam bu. Pazartesi günü piyasalar ne bekliyor? Dolar ve gram altının yönü ne olur diyor hocam.
Dolar ve gram altının da çok etkileyeceğini sanmıyorum. Aynı seviyelerde kalacaktır. Panik yapmayalım. Satış ve alış yapmayalım sabahleyin. Bekleyelim düşüncesindeyim ben. Ve öyle.
Hasan Batmaz da diyor ki hocam çok özür dilerim. Yeni başkan Fatih Karahan bağımsız kararlar alıp uygulayabilecek mi? Faizin %55'e kadar çıkması gerekiyor yorumlarına hocamız da katılır mı?
Faiz sadece faizle olacak iş değil. Faiz %55'e çıksa da çözüm değil. Daha önce Twitter'da da yazmıştım Olcay Bey, biliyorsunuz. Maliye politikasında kullanmadıktan sonra sadece faizle olacak bir olay değil. Maliye politikasında kullanıp faizi yanında kullanmamız lazım. Bağımsız hareket edebilecek mi? Türkiye'de bugün koşullarda bağımsız hareket etmenin koşulu Sayın Cumhurbaşkanı'nın karışmaması demek. Böyle bir şey de söz konusu olmayacağına göre bağımsız hareket edebilme söz konusu olmayacaktır. Zaten başkanın değişmesi ondan çok önemli değildir. Kararlar Beştepe'de alınıp başkan sadece açıklamakla veyahut da kurum içinde uygulamakla görevlidir.
Ekrem Sabır. Bize de sabır. Mehmet Şimşek hangi sebeple ve ne zaman affını isteyebilir, yoksa bu başarılı bir şekilde 4 yıl görevinde kalır mı diyor. Herkesin sorduğu soru hocam. Kalabilir mi? Bence HHO diyoruz ya hocam. Her an her şey olabilir hocam. Her an her çünkü kişi odaklı bir yapı bu.
Her an her şey olabilir, evet.
Evet.
Seçimden sonra eğer karışmaya devam ederse Sayın Cumhurbaşkanı ayrılabilir de. Ama Sayın Cumhurbaşkanı seçimden sonra işine Mehmet Şimşek karışmadığı takdirde Mehmet Şimşek göreve devam edecektir diye düşünüyorum.
Hocam Ufuk Karakaş. Faiz artışı için yeni başkanın bir alanı kaldı mı sizce? Yoksa sıkılaştırıcı maliye politikası ile devam edilir mi? Kanaatiniz nedir? Buyurun hocam.
Öncelikle maliye politikasında devam edilmesi lazım. Maliye politikası ve para politikası birlikte uygulamalı. 8 aydır sadece para politikası uygulandı ve çok uzadı. Ben daha önceki tweetlerimde de yazdım. Faiz artışı 3 ayda bitirilmeliydi diye Olcay Bey size de söylemiştim, hatırlarsınız. Yani Haziran ayında 8,5'tan 25'e, Temmuz ayında da 25'ten 45'e gelip faiz artışı 2 ayda sonuçlanmalı, 3 ayda sonuçlanmalı ve maliye politikasıyla da birlikte yürütülmeli.
Doğru.
Yani bütçe açığına da çok dikkatli edilip bütçe açığı kontrol altına alınmalı diye çok net vurgulamıştım. Şimdi aynı noktaya gelinmiş vaziyette.
Bundan sonra faiz artışı durur mu hocam?
Bence Şubat, Mart aylarında duracak ama Nisan'dan itibaren tekrar 1-2 kademe artırabilirler. Yani 50-55, 50 seviyesine gelebilir. 55 belki zor ama 50 seviyesine gelebilir.
Mesut Demirci, yerel seçim sonucuna göre bu yıl içinde anayasa referandumu bekliyor musunuz? Olursa piyasayı nasıl etkiler? Güzel bir soru hocam.
Referandum piyasayı etkileyebilir. Yani çok kritik bir referandum ama ben 2024 değil 2025 içerisinde referandum bekliyorum. Yerel seçimin hemen arkasından olacağını sanmıyorum. Bir müddet bir bekleme ve referandum hazırlık evresi geçirilecektir. Yani yerel seçimden bir yıl sonra falan 2025 baharında bekliyorum ben.
3600 ek göstergeyi Tuna Akan soruyor hocam. Ne oldu diye. 3600 bilginiz var mı hocam?
Hiçbir bilgim yok Olcay Bey bu konuda.
Öğrenelim. Tamam Tuna Bey benim başımın üstünde Çalışma Bakanlığı'na sorayım. Perşembe günü takip ederseniz yanıtını veririz. Hasan Bey geç kaldınız dedi. Haklısınız, özür dileriz. Bu programın arka planını oluşturmak üzere telefon trafiği vardı. Yeni bazı mesajlar vermek için haklısınız. Şimdi devam edelim hocam. Akın Göktaş iyi akşamlar demiş. My Platforms iyi akşamlar, merhabalar diyor. İyi yayınlar diyor. Teşekkür ederiz. Hocam Suat Uğurlu. İyi yayınlar diyor hocam. Seçimlerden sonra enflasyonu hangi önlemler ile düşürmeyi deneyecekler diyor hocam. Ne dersiniz? Aslında talebi baskılayarak, yoksullaştırarak düşürmeye çalışacaklar herhalde hocam.
Bir, zamlarla düşürecekler. İki, bütçe politikasıyla. Üç, kredi kartlarına getirilecek sınırlamalarla.
Oraya geleceğim hocam.
Ve vergi artışlarıyla.
Orayı biraz açın lütfen. Orayı biraz açar mısınız hocam? Şimdi Kasım'dan itibaren, Kasım, Aralık, Ocak kredi kartlarında faizlere dokunmadılar hocam. Bu seçime bağlı bir süreç herhalde değil mi? Seçimden sonra mı acaba kredi kartları?
Tabii tabii, kesinlikle seçime bağlı bu süreç.
Evet, kredi kartlarına baskılayacaklar mı hocam? Yani orada zaten belli alanlarda taksit sınırları vardı. Limitleri mi düşürecekler? Faizleri mi artıracaklar?
Kredi kartlarında yapacakları 5 tane iş var.
Hı hı.
5'ini de uygulamak zorunda değiller ve uygulamayacaklardır 5'ini de. 5'ini de uygulayamazlar zaten. Bunlardan 1, 2 veya 3 tanesini maksimum seçecekler. Birincisi limit azaltımı.
Hı hı.
İkincisi faiz artırımı.
Hı hı.
Üçüncüsü asgari ödeme yükseltmesi. Asgari ödemeyi artırabilirler.
Evet.
Dördüncüsü nakit çekimini sınırlayabilirler.
Evet.
Beşincisi bir tane daha vardı.
Hocam sonuçta bir bütün olarak bakıldığında bu kredi kartın konusunda rahatsızlığını Hazine ve Maliye Bakanı aylar önce söyledi. Seçime gidildiği için orada hocam böyle sert önlem almadı diyebiliyoruz aslında ve seçimden sonra özellikle kredi kartlarında bazı daraltıcı, kullanımı azaltan, talebi kısan bir hareket olabilir.
Kesinlikle.
Burada bir şey daha var ama değil mi hocam? Burada limitler var. Bankaların koyduğu limitler. Yani benim gelirimle uyumlu bir limit koymuyorlar göründüğü kadarıyla. O limitler daraltılabilir mi epeyce hocam?
Daraltılabilir limitler de şöyle. Esas alınan gelir tabii. Gelirin 4 katına kadar kredi. Gelirin içerisine bankalar mevduat faizlerini de koyuyorlar.
Evet.
Beyana dayalı gelirleri de koyuyorlar. Mesela altınım var şu kadar diyor kiralık kasada veya evde.
Hı hı.
Onları da koyuyorlar. Bankaların bu şekilde bunları da dahil etmesi limitleri arttırmasına esneklik sağlıyor. O beyan usulü, beyana dayanan limitler Bence kaldırılacak veyahut da sınırlandırılacak.
Güzel bir konu hocam. Hasan İzzet Baysal. Vadeli mevduat faizlerinde artış. Bu soru çok soruluyor hocam. Vadeli mevduatta artış, faizlerde artış bekliyor musunuz hocam?
Yani şu an 40-45 aralığında, 45-50 aralığına doğru kayabilir. Yani bir 4-5 puan artabilir.
45-50. Turgay Bey, devalüasyon söylentisi var seçim sonrasında diyor hocam. Zaten dalgalı kur kendi içinde devalüe oluyor ama herhalde şöyle bir şey hocam. 14-28 Mayıs sonrasında dolar şöyle bir sıçradı ya hocam. Seçimden sonra da bir sıçrama olur mu?
Seçimden sonra sıçrama olmaz çünkü bu sefer baskı altında tutmadılar kuru. Sadece kontrol ettiler. Ben şunu söyleyeyim. Seçim 31 Mart'ta kur beklentim 32-33 lira arası.
Ha.
30 Nisan kur beklentim de 33-34 lira arasında. Yani herhangi bir sıçrama beklemiyorum.
Anladım hocam. Şimdi hocam şöyle bir soru var. Analiz Box. İyi akşamlar. Hocama şunu sormak isterim. M1 para arzı 5 yılda %876 arttı. Biraz da enflasyon da bundan herhalde hocam. Ne dersiniz?
Tabii ki enflasyona etkisi var. Sıkı para politikası diyorlar ama sıkı para politikası yok. Yani sıkı para politikası uyguladıkları yok. Sözde sıkı para politikası. Zaten ben 8 aydır şunu söylüyorum. Daha önce zaten enflasyon düşürme niyetleri yoktu da Mehmet Şimşek de 8 aydır enflasyonu düşürüyormuş gibi yapıyor. Seçime kadar bunu yapacak.
Hı.
Enflasyonu düşürüyormuş gibi yapacak. Esas enflasyonla mücadele Nisan 2024'te başlayacak.
Evet. Hocam şimdi Almanya'daki enflasyonun sürecin çok bariz bir göstergesi vardı. O da şu. İkimiz diyelim bir restorana oturduk hocam. Restorana oturduğumuz fiyatlarla karnımızı doyurduğumuzdaki fiyatlar değişebiliyormuş hocam. Hızlıca değişiyormuş. Türkiye'nin böyle bir riski var mı?
Şimdilik yok ama olmaz diye bir şey yok. Biraz önce her şey olabilir demiştik ya. Olmaz diye bir şey yok. NASA geri dönüyoruz derlerse başımıza bu gelebilir. Ama şimdilik öyle bir şey yok.
Peki İlker Yılmaz diyor ki hocam, Fed'in faiz indirimiyle birlikte ABD piyasasında resesyona girildiği algısının pekişeceği, bu durumun ABD borsalarında düşüşe neden olacağı görüşüne katılır mısınız diyor hocam.
Yok, ben Amerikan ekonomisinden resesyon beklemiyorum. Yani resesyona girmeden geçiş yapacak düşük enflasyona.
Tamam. Hocam diyor ki Nilgünay, serbest kur olan yerde devalüasyon olmaz demişti hocam diyor. Kur serbest mi? Devalüasyon beklentisi var mı? Hocam şu anda kura müdahale ediliyor mu? Bu kurun...
Şimdi kur şuna göre serbest. Geçen sene genel seçimler öncesi 9 ay kur baskı altında tutuldu. Ve 19 ile 20 lira arasında 9 ay hiç kımıldamadı.
Hı hı.
20 liraya geçirmediler kuru. Bu sefer öyle bir durum yok.
Doğru.
Şu ana kadar kur baskı altında tutulmadı. Sadece kontrollü gitmesine izin veriyorlar. Yani geçen yıla göre çok esnek kur şu an.
Kontrollü gitmesine izin veriyorlar. O da çok sıkıntı yaratacak bir durum değil. Enflasyon kadar normalde kur artıyor. Twitter'da son 4 aylık döviz kur artışını yazdım bir tabloyla. Orada da görebilirsiniz net bir şekilde.
Hocam ama şöyle bir şey de var değil mi?
Mesela
Bu eğer kur kendi düzeyinde değilse bu cari açığı etkileyen bir unsur olur mu? Özellikle seçimden sonra biraz daha gevşetirlerse kur meselesini.
ya tabii ki cari açık kur baskı altında tutulursa cari açığı etkiler. Cari açığın artmasına neden olur ama öyle bir durum yok. Twitter'ı açabilsem şu an söyleyeceğim. Aylar itibariyle kur artışını Twitter'da yazdım net bir şekilde.
Tamam hocam, oraya referans verelim. Ezgi Hanım diyor ki ben de seçimden sonra Şimşek'in gidebileceğini düşünüyorum diyor. Evet. Mesut Demirci, Mehmet Şimşek'in Merkez Bankası Başkanlığı için Cevdet Bey'i önermiş. Neden kabul edilmedi? Merkez Bankası Başkanı siyasi refer olması, nefer mi acaba? Anlamadım. Ekonomi açısından ne faydası olacak halk siyasi iktidar için diye soruyor. Cevdet Bey'i önerdiğini düşünüyor musunuz hocam?
Ben katılmıyorum Cevdet Bey'in önerdiğine. Cevdet Bey'i Merkez Bankası Başkanı'na önermez ve yapmazlardı zaten. Sayın Cumhurbaşkanı da kabul etmez. Cevdet Bey siyasi tendanslarına uygun birisi değil.
Hocam biliyorsunuz bu şu anki Merkez Bankası Başkanı AK Parti'nin iki dönem milletvekilliğini yapan, Enerji Bakanlığı'nda bakan yardımcılığı yapan, en sonunda Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan'ın yeğeni. Yani Murat Mercan Fatih Karahan'ın dayısı. Hemen söyleyeyim, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Murat Mercan dost, iki arkadaş, yakın ilişkileri var. Dolayısıyla bu ilişkinin bir sonucu da aynı zamanda bu atama diyebiliriz. Aynı zamanda Murat Mercan'ın damadı da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar. Şimdi şuraya bir gelelim hocam isterseniz. Adnan Bozbulut. Bu saltanata para yetmez, hukuk yok, dış yatırım gelmez, istikamet moratorium diyor bir yorum. Hocam şu soruya bir bakalım. İyi akşamlar Şenol Hocam. Şunu sormak isterim. M1 para arzı 5 yılda %856, M2 para arzı ise 5 yılda %600.
Konuştuk bu konuyu.
Evet hocam. Hala da artış gösteriyorken sıkı para politikası kendisine komik gelmiyor mu? Evet.
Evet. Yani söylemiş gibi enflasyonu düşürmek istiyormuş gibi hareket ediyorlar. Enflasyonla mücadele ettikleri yok. Mücadele ediyormuş gibi hareket ediyorlar. 8 aydır.
Gel, hocam sessiz gidip geldi. Umarım herkes duymuştur. Devam ediyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz hocam?
Duyuyorum.
Osman Kaplan, 1.20 konut kredisiyle ilgili bir gelişme var mı? Benim duyduğum kadarıyla yok. Hocam bugün merkez yine şeyi de Mehmet Şimşek'in açıklamaları yine OVP, yine sıkı para politikası, yine adımların kararlılıkla atılacağıyla ilişkili değil mi hocam?
Yok.
Yani oradan bir
Olcay Bey, ben bu hafta hem bakanlıktan araştırdım hem de kamu bankalarına sordum. Hiçbir hazırlık yok ama bir gecede Cumhurbaşkanı'nın aklına gelip yapın derse olmaz da demeyelim yine.
Hocam yarın 5 Şubat Ocak ayı enflasyonu açıklanacak. Bunun hemen öncüsü İTO. İstanbul, özür dilerim. İstanbul'da yaklaşık 7. Yarın için öngörünüz nedir hocam? Buraya mı yakınsar? Çünkü genelde oraya yakınsıyor.
5,5-6,5 arasında bekliyorum.
5,5-6,5. Hocam bu Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bu düzeylerde mi gider?
Şubat, Mart bunun biraz altına seyreder. 3 ile 5 arasında seyredecektir.
Hı hı.
Ama Nisan, Mayıs çift haneli enflasyon bile bekliyorum Nisan, Mayıs aylarında aylık enflasyonu. Nisan'da özellikle %10'lara yakın veya onun üstünde. Mayıs'ta da %10'lara yakın onun üzerinde enflasyon bekliyorum.
Hocam TÜİK'te bir değişiklik olur mu? TÜİK'in başkanı...
Sanmıyorum. Şu an dediklerini yaptırdıkları için değişiklik yapmaya gereksinim duymazlar.
Ha, anladım. Hocam çok teşekkür ederiz. Bazı sorular var. O sorular diğer yanıtlarını verdiğimiz sorulara denk düşüyor. Bazılarında zamanımız doldu. Çok teşekkür ediyoruz. Soru, yorum ve değerlendirmelerinizi bekliyoruz. Bu arada ben not ettim. Onu bakanlığa soracağım. Özellikle 3600 ek göstergeyi. Emeklilerin hocam farklarını SSK'lar yanlış hatırlamıyorsam 6'sında, Bağkurlular da 7'sinde ödeyeceklermiş. Bu arada hocam şey bekler misiniz? Seyyanen artış bekliyor musunuz emeklilere?
Yok, beklemiyorum. Şu an için öyle bir şey söz konusu olacağını sanmıyorum.
Ben de beklemiyorum hocam ama bunu söylemekten de imtina ediyorum, dilimi ısırıyorum. Çünkü gerçekten de ihtiyacı var. Peki
O kesin.
ikramiyelerde bir artış bekler misiniz hocam? Bayram ikramiyeleri.
Onu bekliyorum. Onu bekliyorum. 5.000 lira olacağını düşünüyorum.
Ne olur? 5.000 lira olacağını düşünüyor musunuz hocam?
Evet, düşünüyorum.
Tamam. Biz de bekleyelim. O konuda bir gelişme olursa da buradan aktarırız. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Perşembe günü aynı zamanda hocam biliyorsunuz 2024 yılının ilk enflasyon raporu açıklanacak.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Yeni başkan açıklayacak. Başkanı tanıyanlara sordum hocam. Şey diyorlar, hani iletişimi iyi diyorlar, sakinmiş, çevresiyle iyi diyalog kuran biri olduğu söyleniyor. Ama nepotizm de dibine kadar da kendini gösteriyor. Kişinin yani yeni başkanın donanımından bağımsız söylüyorum hocam. Anlatabiliyor muyum? Bu donanıma sahip Türkiye'de yüzlerce, binlerce, milyonlarca insan, belki milyonlarca vardır ama demek ki içeriden tanıdık olması gerekiyor. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi akşamlar dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.